Evet arkadaşlar, premium sandığa geçtik. Premium sandık ödülleri bu şekilde olacak. Hemen göstereyim arkadaşlar. Evet, şöyle bir efsanevi kıyafetimiz var. Bundan buna benzer bir tane daha kıyafet gelecek arkadaşlar. Ya da bu da destansı olabilir. Burada efsanevi olarak gözüküyor. Şahsen destansı kıyafet olmazsa gerçekten premium sandığın <laughs> yani sevgi çok olmaz. Şöyle UMP desenimiz var. UMP desenimiz kırmızı, çok güzel. Ben beğendim UMP desenini. Evet, harika bir UMP deseni arkadaşlar. Ama o destansı kıyafet önceden gelmedi mi? Yani şu an bir premium sandık öncesi gelmedi mi? Oo, <laughs> kaska bak. Üzerinde helikopter gibi çıkıyor gidecek. Hayırdır, havalanacağım mı amcaoğlu? <laughs> Şöyle bir paraşütümüz var. Oo, paraşüt çok güzel. Beğendim. Beğendim paraşütü. Güzelmiş. Wow. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi size tarihleri açıklayacağım arkadaşlar. M11 Royal Pass 19 Mayıs'ta. M12 Royal Pass 19 Haziran'da. Bir de premium sandık arkadaşlar. Şurada sandık, özel sandık bittiği zaman 19 gün sonra gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. RP'ler yani M11, M12 kesin o tarihlerde gelecek. 19 Mayıs M11, 19 Haziran ise M12 ya da 20 Haziran'da M12 gelir diye düşünüyorum. Ve sabah 5'te gelecekler arkadaşlar. Ama premium sandık %50 ihtimalle, %70 hatta ihtimalle 19 gün sonra gelecek arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar bu kadardı. Abone olup beğeni atarsanız, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Oyunda biliyorsunuz ki sezon kısmında geldiğimizde bazı arkadaşlarımız bunu biliyor ama nasıl alacağını bilmiyorlar. Cycle setleri var. Cycle setlerini nasıl alacağız arkadaşlar? Onu göstereceğim size. Cycle setleri arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tıkladığım yerden erişebilirsiniz. Cycle setleri arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle bir kafalığımız var. Kafalığımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Destansı bir kafalık arkadaşlar. Öncelikle kafalığı nasıl alacağız onu size söyleyeyim. Kafalık arkadaşlar elmas 5 veya elmas rozeti kazanacağız arkadaşlar. Ama nasıl kazanacağız bu elmas rozetini? Tabii ki de rank kasarak kazanacağız arkadaşlar. Elmas rütbesine, yani en düşük elmas 5'e kadar ulaşmanız gerekiyor. Veya elmas rütbesine kadar ulaşmanız gerekiyor. Ama bunu tek sezonda değil arkadaşlar. Önceki sezonlarda da olmanız lazım. S4'ten S6'ya kadar elmas olmanız lazım minimum arkadaşlar. Şurada aşağıda yazıyorum. Madalya almak için her sezonda elmas rozeti al diyor. Özel bir cycle ödülü kazanmak için ard arda 3 kere elmas rütbesine ulaşmanız lazım. Ardından arkadaşlar şuradan yana kaydırırsak. Şurada da arkadaşlar biliyorsunuz ki destansı kıyafetimiz var. Toplamda iki tane destansı setimiz oluyor. Vallahi kıyafet çok güzel arkadaşlar. PUBG Mobile'in yaptığı en güzel etkinliklerden biri yani diyebilirim size. Şöyle arkadaşlar, kıyafeti de almak için minimum Touch 5 ve Touch rozeti kazanıyorsunuz. Yani 3 sezon S4, S5, S6 sezonlarında arkadaşlar 3 kere ard arda Touch 5 veya Touch olmanız gerekiyor. Bu destansı kıyafeti almanız için gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir yana daha kaydırıyorum arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar kaykayımız var. Biliyorsunuz ki kaykay nasıl alınıyor falan diye soran arkadaşlar oluyordu. Burada da arkadaşlar As rütbesine ulaşmanız lazım. S4, S5, S6 sezonlarında As rütbesine uğraştığınız zaman burada arkadaşlar kaykayı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Baya güzel. Herkes alıyor genelde. Yeni de geldi zaten, bu eskiden yoktu. Cycle 2 kaykayı diye geçiyor arkadaşlar. Şurada Cycle 2 seti, şurada Cycle 2 kaykayı, şöyle de Cycle 2 kaskı olarak oyuna gelecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Elmas ödülü zaten taç ödülü ve as ödülü olarak üstünde yazıyor. 3 sezon arda arda olmanız lazım. Geçen sezonlarda olmayan arkadaşlar maalesef bu ödülleri kaçırmış oluyor arkadaşlar. Ben 2 sezon oldum. Bu 3. sezon, yeni gelecek sezonda olacağım. 2 tane daha alıyorum. Allah'ın izniyle destansı gösteriş ünvanını da alacağım. Tam tamına tahminimce 44 küsür ne oldu? Bir de sezondan gelecek 46 tane olacak arkadaşlar. Önümüzdeki C2S6 sezonunda büyük ihtimalle destansı ünvanını alacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde de alabilirsiniz kalıcı kıyafetleri. C2S6 ne zaman gelecek? Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. C2S6 19 Mayıs'ta oyuna geliyor. Gelir gelmez arkadaşlar rankınızı kasmaya başlayabilirsiniz. Bu sadece takımlıda falan, teklide ya da eşlide olacak bir şey değil. Her rütbede olmanız yeterli. Yeter ki olun arkadaşlar. Hiçbir rütbeyle alakalı bir durum değil. Yani bu sezonda şu kıyafetleri, kaykayı tabii ki de geçen iki sezonda aynı rütbelere ulaşmışsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Ulaşamamışsanız maalesef bu ödülleri alamazsınız. C2S6 son sezon oluyor. Yani ileriki sezonlarda alamıyorsunuz. S4'ten S6 arasında düzenlenen bir etkinlik bu. Büyük ihtimalle yeni sezona geçilecek. O yüzden yeni sezona geçileceği için yani C2 S6 S7 belki Geçileceği için o zaman da farklı ödüller verilecek. Yine gelirse arkadaşlar ben size yine bilgilendiririm. Bilginiz olsun. Yardımcı olurum size. Böyle yararlı videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğeni atarsanız, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Arkadaşlar şu an gameplay hızlı maç atacağım. İzlemek isteyen arkadaşlar izleyebilir. Şu ana kadar videomu izleyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Çok geç kaldım ya. Şuraya inmekte çok geç kaldım ki. Çok geç kaldım ki acaba buradan canlı canlı çıkabilecek miyim? Ay. Ha, şuradan. Silah. Pompalı. Ha, pompalı oyun.
I need a weapon.
Ha, severim. Abi ver. Vermiyor.
I need a weapon.
Arkamdan vuracak gibi korkuyorum ya. Hah. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Lan ölmedi. Hı hı. Ne? Ne oldu? Vururum öyle işte. Ne oldu? Ne oldu? Ulan ne adammışsın be. Oğlum ölmüyor lan bu. Çift atar var adamda. Hadi. Yere yatmış bak. Hadi gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Yapacak bir şey yok. Bomba mı alacak? Gelseydin vurdun abi. O. <laughs> S12K'sı var bir daha gelmedi, rushlamadı. Orada adam var, ben mi yanlış gördüm? Yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm. Ha, sağda adam var.
Ya canım yeni başlamış galiba ya. Kıyamam ben sana. 4 numara da oyundan çıkmış. Şuradan bir... Oo, sen de gittin. Sen de gittin. Ne oldu? Karşıdan mı sıkıyordu acaba buna? Hoppa. Nereden sıkıyor la bu? Çatıda. Tamam. Tamam. Çatıdaymış beyefendi. Neyse. İyi oldu bu böyle. Ama o 2 saat pompalı bulamadım ya. Yani o kadar uzaktan pompalıyla beni vuramazsın herhalde ha. Şuradan karşıya geçeyim. Tek kaldım zaten. Tamam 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 canım. Hı hı. Ne satıyorsun? AVM mi atıyorsun oradan? Kardeşim benim, AVM mi atıyorsun oradan? Gel gel gel. Bu kadar mesafede vururdun ama. Şimdi ben ne yapacağım? Şuraya bir sis atmam lazım. Çünkü orada pusmuş olabilir. Şu uyanık beyefendimiz. Karşıda. Hop, biri tepeye doğru çıkıyor. Hop, bomba atalım. Vurma vurma vurma. Ay ay ay. Şuraya geçtim. Hadi sen de gel. Gel. Hadi. Hop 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 hop. Nerede la bu? Solda. Ya S12 kaldı ya. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Çıkmadan da bir beğeni atarsınız artık. Abone olursunuz değil mi? Bildirimleri açarsınız değil mi? Görüşürüz. <laughs>